Sen ne diyorsun ya?
Oğlum sen nesin amına koyayım? Sanki bana Fatih Sultan Mehmet ya amına koyayım.
<laughs>
Kanka oğlum saniyesine salisesine operasyon düzenledim diyorum, bana inanmıyorsun. Ya bu ne yapıyor oğlum ya? Aa, atladım Windows'dan orospu çocuğu. Salak.
Bu mu yani ha? Can sen Mahmut al bir yere git abi.
Abi benim pingim de var ya.
Biz A oynuyoruz Mincan de.
Bence siz B oynayın, short tutun abi.
Memo.
Bence. Sen bilirsin ama. A'da Mahmut zorlanabilir.
Ne oldu abi? Kimin pingi varmış?
Olur.
Sen bilirsin tabii oğlum, bana ne?
Siz oynayın ikiniz beraber olmalı be. Ya da dur bakayım bir.
Mahmut'la mı?
Çağatay sen şey A'da oyna.
Kanka siz A'da oynayın Mahmut abi.
Çağatay o.
Tamam hadi öyle yapalım abi.
Can.
Tamam öyle yapalım.
Siz A'da oynayın. Sen çok yalnız bırakma onu.
Tamam.
Bende ping var ya.
Tamam.
Bir dakika lan.
Tamam sıkıntı yok.
Eyvah.
Sen AP çekersin, CT oynarsın abi. AP rampaya bakarsın sadece. A'ya bakarsın. Ben alabildiğim kadar A'ya almaya çalışırım senin için.
Allah adam karısı yaptı beni ama.
Oğlum adam ölmüyor lan. Öldü.
Can sen yazıyorsun biliyorsun değil mi?
Aha. Şimdi işte.
Tamam.
Beyler ben fokusum. Yayında mıyız abi? Ona göre fokus oynayayım.
Evet.
Ben de fokusum abi. Ben de yayındayım.
Abi şu an fokus. Pozisyonuma geçtim.
Short'tayım ben abi.
4.49'da saldırıya çıkacağım Emre.
B'deyim ben yine.
Durma.
Ya kanka vallahi küfür edeceğim çok ya.
City Box'a
Ben
Vallahi.
kalabilirsin abi. Ha kal orada rampaya bak.
City oynuyorum aynen.
Aynen abi. Kal rampaya bak. Rampa yok.
Mid yok çıkan.
Kanka bir dakika B B B B rush B rush B rush B rush.
Görmedim. Bir defa ilk round B'ye gelmesin kafamı keseceğim arkadaşlar ya.
Tam öldü.
Helal.
Ölme kanka yani.
Bir tane side.
Side default da. Öbürü.
Nice Emre.
Reload'dayım. Vurdu kanka sağda.
Default'ta.
Helal.
Ben mi vurdum lan onu da?
Nice boys.
Aha.
Ben vurdum zannettim kanka ya.
Hızlı ve öfkelisin ne bir.
Kanka ne yapayım? MM'den çıktım, herkese mermi.
Modelin yakıyor mu Mamo? Modelin yakıyor modelin.
Burada değil mi?
Mermiyi bölüyorsun ha.
Çata yap atarım X'e.
Hakan abi nerede?
Çekecekler onlar.
Hakan abi yatacakmış kanka, yorgunum dedi.
White Toxic Hakan abi.
Parlıyorum arkadaşlar. Işık kapatayım mı sizin için?
Hazır yok burada sallamayalım şimdi.
İstiyor musunuz?
Ya izliyorsa?
Ama
Pardon Hakan abi.
İstiyorsanız ışığı kapatayım da nasıl ne kadar iyi olur onu bilmiyorum. Attım orta flash.
Benim de var flash'ım ortaya.
Rampa boş. Çekecek onlar da geç çıkacak ortaya muhtemelen.
orta çıkan yok.
Çıkacaklar.
Oy onu oğlum. İki tane çıktı, bir tane daha vardı.
Can ilerliyor mu?
Rampa öldü bir.
Solda solda.
Windows'da Colt var Emre.
Tamam.
Rampa 2.
Ortada.
Colt alamayız kanka artık ya.
Alamayacağız onu.
Evet alamayız.
Aloko maloko.
Atsam da alamayız gerçi.
Güzel tek attı çocuk.
Beni rahatsız etmiyor. Sizi rahatsız ediyor mu?
Atayım mı ne istiyor?
Yüzüm parlıyor falan böyle.
Atsana kanka bana. Güzel oynak bir şey attı oynayan ya.
Yani sıkıntı yaratıyorsa size.
Bir yaptım kardeşim ya.
Orta atlayacağım kanka ben. Orta çıkmıyor musun sen abi, tamam.
Rampa 1.
Ortaya attım bir flash.
Ramp.
Box'a smoke attılar.
Abi rampa çıkmış.
Tete flare attım Çağatay. Ay ay çık kanka.
Öldü öldü.
Allah. Tam kurtuldum kanka.
Rampa çıkar da.
Abi smoke atarım.
Kaçıyorum.
Abi smoke atarım.
İki rampa öldü.
Helal. A'ya bir tanesi.
Çıkıyor abi. Öldü.
Öldü kanka.
Rampa içinde.
Son rampa.
Sağda.
Güzel güzel.
99 yemiş oğlum adam. Vallahi.
Ben de 1099 olmuş.
Kapa ışığı mı? Tamam abi deneyelim.
Çıkıyor maşallah.
Sizi kıracağımı kafamı kırarım kardeş.
Sabah kadar dans mı?
Nasıl? Ne kadar iyi bilmiyorum ki.
Niye çıkıyor acaba aman ya?
Öldüm ben. Benim de o.
Efsane mi diyorsun? Tamam kardeşim ya. Attım orta flash.
Rampaya bakıyorum.
Furkan sesini çıksın amına koyayım ya.
Brocum takılıyorum ben.
Rampa boş.
Orta yok.
B'de var Furkan. Ya da alt yolda emin değilim.
Tamam smoke attım.
Orta bir.
Abi smoke attım ben B'den.
Abi attım da ben de.
Pardon.
Altına molotov attım.
İki bit daha var abi.
Nice.
Roundlar çok hızlı bitiyor.
Evet.
Eski günlerdeki gibi üçüncü ortaya tutuyoruz abi normal.
Nur muymuş? Şaka yapıyorsun ya.
Yo tüm ortaya tabii Çağatay ben can.
Kafalı karton mu? Nasıl yani ya? Nur indirdim size yüzümüze. Nur inmiş yani. Attım orta flash.
Şorta zıplayacağım ya.
User joined your channel.
Kim geldi?
Ortaya geldim Çağatay. Alt yol bende.
Kimsin sen?
Ben benim.
Çık dışarı. Çık.
Çağatay kaçırırsan alt yola molotov at.
B'de var.
Yo bakıyorum.
User left your channel.
Şaka yapıyorum lan Nurullah buraya gel amına koyayım.
Ortalar bende. Tamam. Kaçırırsan eğer.
Tamam. Molotofum yok gerçi de.
B'de var ha. Alt yol iner.
Rampa mı?
Alt yol iner alt yol.
Alt yol benim şu an.
Basıyor be evde.
Teksin abi arada. Kaçmaya çalışırlarsa çıkarlarsa eğer. Onlar şu an chill yapıp orta çıkmaya çalışacak muhtemelen.
Ya.
Sen öldü. Devam et.
Rampa rampa rampa. Rampa
Bench'e flash
Kaydım ben.
stairs'te olabilir.
atamıyorum.
B var. Ev geldi.
Peşim var sana.
Rampa
Çıktı abi.
Ortaya bıraktım.
rampa şey ay ay.
Kaldı geldi. Son adam B evde under indi herhalde.
B'deydi evet.
Geri kaçtı.
Bakabilen var mı Andra?
Oğlum Space adam kör oldu.
Flash attım Andra. Top mid'e bakacağım.
Bir tane de ben attım.
Top mid. Ah be Xantares.
Tek atamadım ya adama.
Evet.
Döndürdüm ama vuruyor adam üzerime.
Onluku.
Ortaya attım flash. Rampa görmedim.
Çıktı bir orta kutu arkası da.
Güzel.
Ben pingim.
Ya ayaktım kanka adamı.
Kanka aldım.
B geldi geldi.
Öldü kanka. O alt yolu alacağım.
Rampa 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 rampa.
B beni vurdu Emre ya.
Abi beni nasıl vurdu oradan ya?
Kör oldum.
Görüm abi.
Öldü kanka.
Ben senin flash'ına nasıl kör oldum onu anlamadım.
Bir adam ortada kanka Tisman tarafında. Bir adam ortada.
A öldü bir.
Ha, Tis A'ya gitti. A'ya gitti. Kırmızı modeli var kanka, kırmızısı var adamın da.
Okey.
Dur şimdi bekle attım ben, çıkar o salak soldan şimdi. CT'ye geçmişti değil mi o adam?
Yani timing'de geçmiş olabilir de.
B bende.
Ben duyuyorum.
Stairs, stairs.
Yo stairs. Stairs.
Önünde kırmızı var kanka adamın. A'ya alsana sen, gel gel.
Aldım abi.
Bir de aldım ben. B'ye gitsem mi geri ya?
Olabilir, kırmızısı vardı adamın.
Geri gittim B'ye.
Tetris kontrol edeceğim de zannetmiyorum Tetris olduğunu.
Girerse siker bizi. Kanka evi bıraktım Can.
User joined your channel.
Konektöre bakıyorum.
Yanıcı atacağım öleceğim şimdi bunu. Kanka kitchen'dan bana gelir mi?
Gelmez gelmez.
Gelemez.
Okey.
Aa, rampa. Görmüş lan kolumu.
Nice.
Sorun Cankut'muş.
Var.
Ses hayırdır ya bu saatte uyumuyorsun sen?
Bugün sorundu kanka zaten.
Kim, ben mi? Yarın antrenmanım öğlen 3'te falan başlıyor kanka, o yüzden 2'de mi ne başlıyor antrenmanım.
Ya uyuyorsun sen bu saatte. Ee,
Attım ortaya flash. Görüm rampa rush olabilir. Ege attım bir tane.
Evet rampa rush.
Yok yok abi, bir şey yok, bir şey yok abi, sakin. Smoke attım abi.
B'de var.
çıkan yok. Alt yol atladım.
B'de var.
Rampa boş. Alt atladın mı?
Alt yol cross'luyum.
Tamam.
B'de bir şey
Ben
Evet evet.
Bomba olabilir B'de.
yaklaşıyorum, ortaya flash edelim o zaman. Bekle bakayım bir.
B olabilir bunlar ha. Söylüyorum.
Zor. Ya şaka yap, orta çıktı orada ya. Ya böyle bir white pick de yok amına koyayım. AP olduğunu biliyor adam, hala ortaya bu şekilde çıkıyor ya.
Tek altına dikkat kanka, geri at kendini.
Görmedim kanka alt yol A'ya döndüm.
Rampa açıldı, rampa çıktı.
Rampa rampa.
Çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Çıktı çıktı adam.
Vuramadım lan.
Sandviçte adam.
Hep sordu mu?
Bir tanesi burada.
Tetris'te bir adam var.
O da burada. Default'ta.
Ulan.
Default'ta.
EG attım. Sağına bakıyorum default'un.
Kırmızı kaldı şu an adam ya. Muhtemelen iki tane yedi. Ya Firebox demiş adam.
Hayır oğlum.
Şu an kırmızısı var. 3 tane yedi kanka.
10 canı var. Peaceful oyna. Peaceful oyna.
3 tane yedi. Eski günlerdeki gibi Desperado.
78.
Aman ze.
Aman aman.
Var mı AP can?
Atayım abi.
Tarım ben ama.
Attım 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 attım.
Ben de ninja'ya atıyorum amına koyayım şeyleri HG MG ya.
Ne sarhoş oğlum, kafamızsın yapamıyorsunuz amına koyayım.
Vay amına koyayım Mahmut, beğenmedim mi AP'mi?
Sakalımızı sarhoş kesecek halimiz yok amına koyayım. O kadar taşaklı değiliz yani.
Yeşil
Taşak var ama o kadar yok.
Burki almış AP'yi, onu da görüyorum.
Helal abi.
Oy.
Çıkıyorum çıkıyorum ben, pushuyorum. AP alırken vurayım onu.
Alt yol atladım.
AP alan kimse yok.
Alt yol. Alt yol 1. Koşuyordu en son.
Geç attım hatırla.
Gel ben de pusuyorum kanka.
Tamam. Geldi alt yolu.
Çıktı adam ortaya. Dur vurayım onu ben. Şaka yapıyorsun. Burada bakmazsın herhalde ha.
Beni de iyi vurdu ya.
B boş.
Rampa abi.
Fedis'te.
Senin o suratını sikeyim ya.
Bana koyayım.
Under under. Ne oğlum?
Salak gibi orada geziyor.
Stairs.
Stairs atladı. Duyamıyorum oğlum adamı. Stairs alt tarafı şeyde solda.
Öldü.
Aman tanrım Inkon.
İlk sağda. Solda pardon.
Tutma oraya.
Kuzey Kore Başkanı'na mı benzemişim?
Lan bu.
Nasıl yani? Kuzey Kore Başkanı'na mı benzedim şu an ben?
Al Mahmut. O ne oğlum amına koyayım ya.
Bize mi gönderek yani? Onu mu istiyorsunuz kardeş? Anlamadım şu an. Orta flash attım. Cevap verme kanka bu salaklara ya.
Ne kanka? Ha, iyi evet okey.
Hitlere.
Bıyık yok ama.
Uzat.
Yakındayım ben yine.
B'de duymadım. Abi smoke atıyor.
O çıkıyor ortaya. Çıkmadı daha.
Bakıyorum kanka.
Son sesi short'tan duymuşum. Ha smoke mu atıyorlar? Sen attın, sen attın, sen attın.
Evet.
Abi smoke ben attım kanka.
Tamam anladım anladım. Zınk zınklattı abi.
Bunlar B belki olabilir ya.
Bir adam beni nereden duydu? İki mid.
Flash attım.
Kutu arkasında bir tane.
B'yi görmedim.
Hayır.
Sen teksin abi artık. İki adam olmamız lazım orada.
Kutu arkasında iki tane
B 10 can. Linkledim B'ye. Linkli son adam.
bomba yok amına koyayım.
Hı, bomba burada kanka muhtemelen. Oğlum bomba nerede ama?
Bunlar ne içiyor oğlum amına koyayım?
Şu yola falan mı atmış bombayı? Aa.
Abi önünde amına koyayım.
Şimdi walk walk buraya gelmez değil mi ya?
Saniye saz gelmez herhalde mantıken amına koyayım.
Dur bakayım.
Harbi geliyor amına koyayım AP ile bile. Yılan Serdar hesabı ya.
Yılan Serdar. Çatı attım sana.
Xantares bir yılan yapıyor mu?
Yılan yapamıyorum abi maalesef.
Atayım mı Mahmut AP?
Bana da evet bana da bir tane at.
Al al al. Tamam alıyorum ben.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Yeşil AP ama Mahmut.
Sefalar getirdiniz abi.
<laughs>
Açılıyor.
Orta attım. Boş abi.
Çıkan yok.
Görmedim. Highway yakıyorum ama.
Dolan.
B'de varmış.
Körüm rampa. Çık rampa çık rampa çık.
Duymadım.
Rampa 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 rampa.
Hayır abi.
Çıkmadı. Şimdi çıktı.
Blokladım.
Bir tane geçti stairs.
Highway smoke attım. Zıplayacak zıplayacak zıplayacak. Flash geliyor.
Hayır hayır hayır.
Flash.
Ya senin ben amına koyayım ya.
Sen de üçüncü. İkisi de orada, ikisi de orada.
Allah kahretsin. İki sandviçte.
İkisi de solunda Mahmut.
Aman.
Geliyorum beraber oynayalım.
O kadar seriyim ki onlara açmaya çalıştım amına koyayım bir şey yapıp ya.
Mahmut'u biliyorlar büyük ihtimalle.
Helal olsun be. Smoke içine kurdu abi.
Tamam.
Helal olsun. Ben ne diyorum abi, adam Mirage'i bitirmiş amına koyayım. Bak seri spawn'dan map'i bitiriyor diyorum sana
<laughs> Siktir lan.
<laughs> Siktir lan.
ya.
Çekti lan.
Oğlum 10 kere falan oynadık buraya amına koyayım ya.
Sıkıntı yok abi. 11 oldu bu ve şimdi bak gördüğün gibi.
11'im hesabı.
Çözdüm benim olayım Steam'miş.
Mahmut ilk win'i alıyoruz gibi.
Bu 10.
Tabi tabi.
ATV'len var mı?
10.
Furkan AP atsana ya.
Atayım. Al. Harekette.
O ne abi?
Amaze.
Yeşile mi kilitledi gene?
Evet abi.
Boş rampa.
Top mid gir.
Çıktı. Ege attım solda bende.
Kutuya geçemem.
Hayır, blokluyorum ben senin için.
Top top.
Boş.
Anladım.
Boş. Nasıl? Ulan midden geri çekildim teksin ha.
Tamam tamam.
Rampayı BG attım, yukarıdan flash'ım var.
Kesin bu salaklar A'da bekliyor. Rampa.
Rampa.
Aa,
Nerede kanka? Rampada mı?
1 A.
Rampa.
öldü. Bu drop hep B'ye geliyor ya.
Biliyor benim burada olduğumu aslında. Smoke'dan çıkmadı hala.
Oğlum yanıcıymış. Rampa içinde bir
Top mid gördüm sanki.
Hayır öldü.
Top mid solda gördüm sanki, emin değilim de.
Olabilir. Olabilir.
Sana güzel sigara.
Dedim ama emin değilim diye.
<laughs> Sigara güzel mi?
Yüzüm geleceğimden parlak mı? Kanka daha şey yaptım ya.
Evet, bir tane B geliyor, onunla uğraşıyorum.
Yeah.
Bir de abi des benim çocuğum var demiş.
Daha 25 dakika önce falan kestim sakalları kanka.
Ne alaka amına koyayım?
Evi duydular herhalde.
Yeğenim.
Ha yok, yeğenim o ya.
Kestim, yiyen açtım sonra arkasından. Attım ortaya flash. Körüm ramp rush gibi. Firebox tutuyorum ben.
Çıktı çıktı.
Ben de döndüm.
Su bir
Eve
Resna da.
çıkmıştı.
bakıyorum.
Hadi oğlum flash atım şey atım ya.
Kanka attım bir flash
Hadi abi.
A.
üstüne. Bir flash daha attım rampaya. Flash attım rampaya. Aman anlamaz. Nereye bak flash.
Uçarak geldim abi. Uçarak uçarak. Sana Trabzon hiç böyle gelmemişti şerefsiz.
<laughs>
Paranoya hoş geldin canım.
Olmaz.
Birisi flash attı, flash'tan hızlı koştum ya.
Allah'ım renkli abi şükürler olsun.
<laughs> Flash'tan hızlı koştum diyorum, sana geldim.
Ney? Attım ortaya flash. Şerefsiz. Şey gibisin be. O uçan vardı ya, ne o Kamil adı?
Flash mıydı?
Kanka.
Flash abi, flash evet.
Neydi amına
Adamlar Furkan'ın B tuttuğunu anlamadı galiba.
Bir kere ilk kere geldiler, bir daha geldiler. Gerek görmediler.
Orta boş.
Furkan flash'ın var be pikleyeceksin.
koyayım? B'de herhalde.
Şu an bir B execute gibi geldi bana, evet.
Alta dikkat et.
Kanka
Flash diyorum kanka sana.
Ivy yaktım. Bu neymiş
Rampa rampa
var, B var,
ya?
rampa rampa rampaya vurdum abi.
B var, B var.
Rampaya yok. Atarsanız ölür.
Kanka adam kendini adam sandviçte. Sandviçteki adam var. Bu ne oğlum? Bir tane daha var, bir tane daha.
Öldü öldü lo.
Emre flash attı.
Rampada.
Sen de rampa. Çıktı mı rampadan?
Hayır hayır.
Bir lavuk da B'deydi.
Helal olsun abi. Espe bugün Valorant'tan çıkmış gibi.
Yok, Trabian'dan çıktı kanka bugün.
B'de var abi. İmmo savaş veriyor. Araba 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 araba.
Yardım edin Furkan'a.
Bench'te.
Back up.
Nerede araba?
Sorum.
Evet.
Ölecek herhalde ha.
Konektörde kanka.
Çıkardım çekmeceyi, içinden silahla vuracağım abi. <laughs> Şimdi vallahi tekmeyi çıkardım şu an.
Oo. <laughs>
Bakın abi yayına tekmeyi çıkardım amına koyayım.
Adam nasıl ölmüyor?
Abi pause alın abi.
87 7 ne amına koyayım?
Pause alın, yayını açıp izliyorum.
Tamam geri taktım çekmeceye. Tamam çekmeceye geri taktım.
Sikerim böyle oyunu.
Sıkıntı yok.
Vallahi açtım yayını, Furkan'ı izliyorum şu an.
Belimden çıkardım 14 diye.
Çıkardım <laughs> çıkardım. Çekmeceden çıkardım silahı şu an. Ekrana mermi atıyordum amına koyayım.
Bu ne oğlum? Ha?
Furki ulan bir silah alsaydınız.
Evet.
Her neyse.
Ya.
Allah Allah. Tilt oldum.
Eğer
Oo. Adamlar şimdi diyor ki hadi B'ye gidelim beyler.
Orta play attım.
bulduk.
Rampa var gibi.
Gelsinler lan. Gelsin gelsin. Köpek.
Yok.
Rampa rampa kafa gördüm, kafa gördüm rampada.
Aldım abi ya. Smokladım.
Orası bu çocuğu.
Çok iyi sprey yaptı adam ama. Rampada.
Bir tane AP var. Şimdi ya.
Gelir mi kanka B'ye?
Öyle öyle ulan bu nereden girdi amına?
Rampa. A evde rampada. A evde rampada.
Ya sen nasıl ya?
Bir tane daha.
Abi kanka atlamış olabilir.
Helal Çağatay.
AP'li miydi?
Hayır hayır.
Hayır hayır.
Diğeri B'deki AP'li.
Orada orospu çocuğu ya.
Solda duydum lan ben adamı aslında ama bakalım.
Herhalde ibne.
Oo. Oo.
Aman tanrım.
O zaman bombayı alıp B gidiyor.
Valorant Des be.
Valorant SV.
Aman tanrım.
Kanka Valorant Cross bu.
Bu mu kanka? Yok normal olsun ya.
Hoş geldin Az abi.
Getirme yok değil mi lan?
Bak.
Veya
Aman tanrım. Çocuklara el verelim.
Pardon abi üflemek yasak mı Çağatay?
Ben A'ya alıyorum abi.
Evet.
Ben de rampa alacağım.
Ben rampaya bir smoke attım.
Ben de rampada abi.
Atıyor musun sen? Attım kanka ben.
Attım bebeğim.
Ben de attım abi o zaman.
Sağ ol. Ne vardı?
AP rampada.
Var var.
Flash'ım da var ha.
Kanka ama B gibi ya.
Bomba düştü oğlum abi.
Şerefsiz benden hızlısı mezarda ya.
Ne diyorsun ya?
Bomba evde evet evet kanka. Çocuğun nefes kesildi amına koyayım. Öyle hızlı vurdum ipneyi.
Short. Connector gerek.
Short mu connect?
Furkan bomba A'da kanka.
Tamam brocum da bu orospu çocuğu geliyor herhalde.
Bırak onu, siktir et. Mazgalı kırma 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 bırak. Belli olur en azından geldikleri.
Kankiler TBZ açıldı.
Beyler Firebox'tan bakıyorum şu an ama hiçbir şey yok ya.
TBZ boş. E boş mu?
Tabii Windows'dan gelir adam.
Evet ev boş. Aa, ev boş.
O hep B'ye geliyor.
Aman tanrım be.
Drop.
City'de mi geliyor? Nereden geliyor ibne?
Aa bombayı bıraktım.
City.
Bakın orospu çocuğu. Mazgalın arkasında 50 canı falan var.
Az canı var. Sol. Kim yazıyor oğlum? Dırıt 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 amına koyayım ya.
One Bullet House. Aman ke.
Drop is bad ne oğlum?
Yardırayım mı A'ya?
Yaşandım abi şu an.
CT'ye bir tekim var mı Mahmut?
Aldık. Ne yapıyoruz?
Geldim geldim. A'ya gidiyorum ben.
İki tane şeyde jungle tarafı.
İki stairs bir CT.
Ay bak.
İstersen aşağı düştü adam. ES'ydi kanka.
Linkle.
Jungle'a.
İsterse ES'li.
Reload bir jungle.
Öbürü tek mi adam?
İkisi de jungle. İkisi de jungle. İkisi de orada.
Aldın aldın. Şimdi beyler.
44 ne amına koyayım? 3 hit. Boncuk mu atıyoruz amına koyayım ya?
Şimdi beyler çekiyoruz. B gidiyoruz abi. Ne bu amına kodumun oğulları şimdi şey de yapacak ki. Ghost.
Çektik mi?
Çekiyoruz çekiyoruz tabii, kesinlikle çekiyoruz abi. Ben Allah kahretsin, bir dakika.
Kanka Emre'de delay var ama ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ghostlayamadılar.
Lan bende yayın var şu an amına koyayım.
Canda kanka.
4000 kişi izliyor oğlum.
Sen de mi yayındasın lan?
Tabii ki.
Yok kardeşim.
Allah ya.
Mahmut gitti.
Salın abi önden. Let's go let's go.
<laughs> Kızmaya küçük geçti ya.
Şimdi beyler 3 tane B oldu adamlar. Biz şu an ne yapıyoruz biliyor musun? At dönüyoruz dönüyoruz abi.
Yakın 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 spor içinde.
Dönmemiz lazım abi. Belli ettik adamlar B'deyiz diye bağırdık. Şu an 3B var. Şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz abi? Konektörden gidiyoruz. Bomba düştü. İnkon ne yapıyor abi İnkon? Neler oluyor abi?
Yan yana duruyoruz.
Kanka Inkon sattı amına koyayım.
Evet.
Oğlum alt tünele gidiyoruz dedik. Siz B'de ne yapıyorsunuz amına koyayım? Çay mı içiyorsunuz ya?
Biri sağda, sola geçti biri sola.
Dönüyordum Inkon.
Bir sol bir sağ.
Bir can, bir, bir, bir can.
İki adam daha var.
Nasıl geçti?
Ya kanka yapacağınızı sikeyim. Boşuna mı çektik bu silahları ya? Allah Allah.
Evet Furkan abi işte. Furkan amına koyayım.
Arkada öldüm ben arkanda. Dönerken.
Bıraktım abi ya.
Ozan Çağatay yapmıştır bu şeyi, kurnazlığı.
Hayır oğlum.
Nazlık yapma.
Ben saklandım, açılıyordu, vuruyordum. Ben öldüğü için beni de vurdular.
Bırak ya, bırak ya. Dön köyüne Çağatay abi.
Beraber çıkalım ortaya.
Tribüne dön abi.
Geç çıkalım geç. Hemen değil.
Sikemer.
Oldu abi oyun aşağı attı. Steam kapandı.
Bekleyin abi. Çıkıyoruz.
1 2 3 pick mi?
3, 2, 1. Let's go. Kontak gidelim konektöre. Window bakın beni short bende.
Bakıyorum Windows soluna.
Short öldü bir tane. Short bir tane geldi. Bir tane short geldi.
Sol tam
Window, window, window. Konektör öldü.
A'da olması lazım kanka adamın.
Short, short, short. Geliyor.
Gel ya.
White pick yapar diye düşünüyorum abi.
Al işte.
Stairs'e atarım abi smoke.
CT'ye de ben atayım o zaman. Bir de jungle'a at.
Atayım bence.
İki tane adam var. Biri ortada, biri aşağı atladı window'a.
Hazır mıyız? Güzel güzel de.
Attım ben. Attım.
Aşağı anla ki elimle atacağım artık.
Ben de attım.
Bir tane de flash attım.
Öldü yakın. Çıkıyorum.
Ev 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 açıldı. Orospu çocuğu. Gelişme aldı.
Yaptım, devam et. Devam et. Devam et. Gelemez.
Vuracağım evden korusana. Firebox'a kurdum.
T-spawn gelecek kanka adamlar. %100 T-spawn bir tane var.
Daha evde.